altı Şubat iki bin yirmi üçte depremlerde yıkılan Kahramanmaraş Ebrar Sitesi Güvenç Apartmanı'nda doksan altı kişinin hayatını kaybetmesiyle ilgili davada müteahhit Ahmet Kara on yedi yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Kahramanmaraş birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın karar duruşmasında müştekiler ve taraf avukatları hazır bulundu. Cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemiyle ile katılan sanık Kara, suçsuz olduğunu savunarak beraatını talep etti. Mahkeme, Kara'yı bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan mahkum etti. Kara, yüz kırk altı kişinin hayatını kaybettiği Hamidiye sitesiyle ilgili davada da yargılanıyor. Yıkılan binada ailesini kaybeden Emine Biçici, verilen kararın diğer aileler için umut olduğunu ifade etti.
Ne kadar sonuç bizi tatmin etmese de hakime, savcıya çok teşekkür ediyoruz. on yedi yıl altı ay e, cezaya çarptırıldı. Umuyoruz ki diğer davalar da böyle ilerler. Çok daha geç kalmadan e, en azından bir nebze olsun adalete olan umudumuz yerine geldi. Tabii ki de tek bir kişiden, tek bir kişiyi suçlayarak tabii ki işin içinden kimse sıyrılmasın. Sadece müteahhit değil, e, bu konuda belediyeden tutun, yani oraya çimento taşıyan işçiye kadar sorgulanmasını istiyoruz. Çünkü herkes biliyordu zaten zeminin uygun olmadığını bilsek de o zeminin üzerine bir kattan fazla yapılan herkesin, her parmağı olan ceza almasını istiyoruz. E, adalete güveniyoruz. Umudumuz yükseldi. İnşallah bundan sonra daha da yükselecektir. En azından umut ışığı oldu Güvenç Apartmanı. Kaybettiğimiz doksan altı canı asla hiçbir şey yerine getirmez. E, bu sayı doksan altı can için yeterli olmasa da diliyoruz ki en azından mezarlarına gittiğimizde anlatacak bir hikayemiz oldu bugün. Acı da olsa yani bu hikayeyi maalesef sevinçle vereceğiz. Ceza aldı en azından bir kişi diye. Umuyorum kamu görevlileri için de diğer suçlar için de aynı şekilde bir anlatacak hikayemiz olur ailelerimiz mezarının başında.